Merhaba arkadaşlar, Samanyolu Portalı'ndan hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Otobüs Simulator'a devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Adana'dan çıkıp Gaziantep'e doğru güzel bir yolculuk yapacağız arkadaşlar. O zaman direkt biz e, yavaştan şeye doğru gidelim, terminalimize. Arkadaşlar biliyorsunuz Adana terminalinin ilk çıktığında bir canlı yayın yapmıştık. Biz tam bir K olduğumuzda e, Adana terminali gelmişti. Tabii ben grafiklerimi H D'ye alamadığım için çekme taraftarı değildim. Ama geçen bölümde gördüm ki seri yapmamızı istiyorsunuz arkadaşlar. Zaten e, yola çıktığımızda bayağı bir sohbet, muhabbet tarzında gideceğiz. Az önce video çekmem denememde arkadaşlar burayı tam sokamamıştım aracı. Şimdi şöyle gene tam sokamadık. Şöyle gelirsek tamamdır.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Aynen. Baban da mı otobüsçüydü be?
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Arkadaşlar aracı değiştirdik. Ee, video harici çok fazla bir para kastım arkadaşlar.
Lux Games iyi yolculuklar diler.
Ve sonunda bu göz nuru efsane aracı aldık. Bu araç da hani gözümde vardı arkadaşlar, şimdi Allah var. Hani bayağı da bir gözümde vardı bu araç. O yüzden arkadaşlar e, çok emek verdik. Bu dördüncü video deneyişim. Adana'daki arkadaşlarımıza da buradan selamlar. Adana'ya geldik. Yolcularımızı yükleyip gidiyoruz. E, en son arkadaşlar çoklu sefer geldiğini söylemiştik. Bugün onun hakkında da konuşacağız. E, öncelikle arkadaşlar bu çoklu seferin gelmesi ciddi anlamda hani e, mükemmel oldu. Çok iyi oldu arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Çünkü hani oyuna hani ben bir önceki bölüm demiştim ya e, can kan geldi diye. Aynen öyle de oldu arkadaşlar. Hani bu oyuna can kan geldi şu an. Ve e, indirme sayısını daha fazla geçti. Bu arada şunu indirelim perdemizi. Multimedyamızı açalım. Şimdi arkadan ötmesinler. Geçen bölüm arkadaşlar unutmuşuz şeyi, e, yanımıza yemek almayı unutmuşuz arkadaşlar. Bu sefer e, videodan önce aldım.
Rota oluşturuldu.
Öyle girdim videoya. Dedim hani işimizi sağlam alalım. Adana'dan da çıkıyoruz. Ee, arkadaşlar Adana'daki arkadaşlara selamlar. Çoğu kişi demiş ki Adana terminali gerçekte de böyle mi diye. Arkadaşlar ben en son iki bin on altı on altıda gittim Adana'nın terminaline ve böyleydi. Hani Adana'nın terminalini birebir yapmışlar. Yanındaki evlerdir, mevlerdir hepsi tamamdır.
Arkadaşlar biliyorsunuz bin beş yüz abone olduk, hatta geçmek de üzereyiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, sizler sayesinde buralara kadar geldik. Ee, siz ne derseniz o olacak bundan sonra. Siz neyin serisini yapmamı isterseniz o olacak. Ee, bizim kanalımız bayağı bir büyüyor arkadaşlar. Hani Farming Simulator'da bir efkar yanmıştım size biraz. YouTube abonemizi, e, işte izlenmemizi, like'ımızı siliyor diye. Arkadaşlar galiba sesimizi duydu YouTube, iki videodur, e, silmiyor Allah'a şükür.
Sağdan çıkın.
Allah'a şükür hani iki videodur silme yok. İnşallah başka da olmaz. Hani arkadaşlar o şekilde bizim emeğimiz cidden hani emek ver, boşuna emek vermiş oluyoruz arkadaşlar. Ama silinmediğinde videolarımız öne çıkartılanlar çıktığında biz de seviniyoruz. Otobüsü sevdiyseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Bu arada hangi otobüsle videosu, e, hangi otobüsle videosunu çekmemi istediyseniz onu da yorumlar kısmında belirtin. Bugün, e, geçen bölüm Setra Oppo'yla çekmiştik. Bu bölümde de arkadaşlar, e, Setra'nın yeni çıkan yeni versiyonu iki bin yirmi model versiyonuyla çekiyoruz. E, oyuna yeni otobüs gelecekmiş arkadaşlar. E, bir de yurt dışından iki üç tane şehir eklenecekmiş. Şimdi onları okuyacaktım normalde videoda ama arkadaşlar maalesef, e, okuyamadım. Ama arkadaşlar bir dahaki bölümde hani daha çok çalışmış gireceğim. Ee, yolcular susuzluktan ölüyoruz. Kardeşim öldün mü peki ya? Ulan daha yola yeni çıktık lan. Vereceğim, bekle. Muhittin geç şunlara biraz ikram ver.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Önceki bölümde biliyorsunuz ki arkadaşlar bizim, ee,
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
şeyin adını şu yan tarafta yardımcı pilot adını Muhittin koyduyduk.
Afiyet olsun.
Evet. Issız yollara giriyoruz. Pozantı tarafındaki. Gerçi Pozantı tarafı Afyon tarafında mı kalıyordu? Öküz müsün kardeşim ya? Öküz gibi de vurmazsın ya. Arkadaşlar bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmuyoruz. Sosyal medyalarımız aşağıda arkadaşlar. Discord ve Instagram sunucumuz var. Oraya da gelmenizi bekliyorum. Ee, burada kasarsa ayvayı yeriz arkadaşlar. Bu virajlarda kaza yapmamam lazım. Ekstra bir yavaş gitmem lazım. Hop. Şu selektörü, e, ben nasıl yapacağız, ben yapamadım diyenler olmuş. Şu düzlüğe çıkayım göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Şu an stres altındayım.
Hop. Aynen çıktık. Arkadaşlar şimdi demişsiniz ki abi ben selektörü nasıl yapacağız, biz bulamadık. Şu var ya arkadaşlar, şu far açma kapama yeri. Onu arkadaşlar basılı tuttuğumuzda selektörümüzü açabiliyoruz. Umarım hani size yardımcı olabilmişimdir bu konuda. Umarım hani size bir konuda yardımım dokunduysa ne mutlu bana. Bu oyunda şu güncellemenin gelmesini isterdim güncellemede. Hani sınır kapıları falan gelecek ama hani e, mesela Kargo Simülatör'de arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Serbest dolaşabiliyoruz. Bunda da serbest dolaşmak isterdim. Bu arada e, arabanın taksinin aklını aldık. Sıfıra sıfır geçerek. Hop. Arkadaşlar e, topluluk kısmına da bakın çünkü video çekip e, şey yaptığım anda orada bayağı bir duyurular duyuru olarak veriyorum. Mesela şurada e, video gelecek, şurada şu gelecek falan niye. Bayağı işime yarıyor yani topluluk kısmı. Orayı da takip edin. Keselim tıraşı, verelim gazı. İleride bir mola veririz. Burada değil tabii ki de. Arkadaşlar Antep'in terminalini yani cidden çok güzel yapmışlar. Kardeş yol ver. Şu otobüsün orada saatin yazması cidden hani çok güzel bir detay arkadaşlar. Hani yapmışlar ya. Abi adamlar yapmışlar. Hani oyunun hala eksikleri var mı? Var arkadaşlar ama onlar da zaten güncellemeyle çözüyorlar. Bir anda tüm güncellemeyi getirirlerse bir zaman sonra zaten oyun kazanamaz. Ama Zuuks Games'e şurada kızıyorum. Hani ücretli bir multiplayer getireceğine, ya anlıyorum da arkadaşlar aslında. Ama hani parası olan var, olmayan var. Hani madem abi hani paralı yapacağım multiplayer, oyunun kendisini paralı yap. E, multiplayer'da bedava olsun değil mi? Ama hani Zuuks Games bunu yapmıyor. E, oyuna para yatırtmak zorunda kalıyor. Ben de yatırmayacağım arkadaşlar. Bakın hani hakkımızda şu aracı aldıysak ne mutlu bana. Yorum kısmına yazın hangi otobüsle video gelmesini istiyorsanız. Ona göre ben de otobüsümü hazırlayayım. Kardeşim yüz yirmi iki ile gidiyorum. Nereye çarpacağız acaba? Şuradan Antep'e doğru dönüyoruz. Bu arada video kaç dakika oldu?
Sağdan çıkın.
sekiz dakika olmuş. Evet, ben oradan geçeriz diye düşünmüştüm ama geçemedik arkadaşlar. Şu dörtlüğümüzü yakalım.
Mesela bak bu sorunu hala düzeltmemişler. Mesela arkadaşlar hani R'ye takıyoruz ya vitesi. Bazen böyle D'de sabit kalıyor. Onu da çözerlerse cidden çok memnun oluruz be. Muhittin'cim sen son kez git bir şey yap, Antep'e vardık zaten.
Sayın konuklarımız, akşam servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Havalar da sıcak arkadaşlar. İster istemez telefon ısınıyor.
Afiyet olsun.
Telefon da ısındıkça arkadaşlar e, telefon mecburen kasmak zorunda kalıyor, öyle söyleyeyim. Ya şehir içinde güzel yapmışlar. Bu arada hani benim hani grafiklerim H D değil arkadaşlar. Ama Adana'dan da e, Antep'e tam bir şeyden geldik arkadaşlar. Açıl açıl. Aa evet, ben o tarafa döneceğim değil mi? Doğru arkadaşlar, onu hesaplamadım bak ben. Sinyalimiz açık kalsın. Yalnız arkadaşlar var yani, e, şu baklavanın olması falan çok efsane olmuş cidden. Şimdi kardeş ben buradan nasıl dönebilirim? Çok genişten alacağız.
Varış noktasına ulaştınız.
Bu arada arkadaşlar Antep'te oturan, Gaziantep'te oturan kardeşlerimize buradan selamlar. Geçer mi lan buradan? Geçmez. Dur kardeşim ya. Otobüs geçiriyoruz buradan. İğne deliğinden otobüs sokuyoruz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ee, arkadaşlar Antep'te ben şunu sevdim. Mesela e, levhalara Antep'in neyi meşhur abi? Baklavası ya mesela. O baklavayı oraya koymuşlar. Hop. Evet. Antep'e de gelmiş bulunduk. Hiç de mola vermedik. Bu arada benzin yakıtı şeyinde e, gördük arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
O zaman ne yapalım arkadaşlar?
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
E, bir videonun daha sonra gelelim. E, tekrardan güzel bir video oldu arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Görüşürüz.